Merhabalar, ben Flame King ve yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet, bu seride de biraz Clash of Clans çekeyim dedim. Çünkü Minecraft'ta hiç kimse bana abone olmadı. Bir de bunu da deneyelim. <clears throat> Olmazsa yani lütfen ama abone olun. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Emeğime karşılık verin lütfen yani. Ben burada sizin için zamanımı ayırıyorum. Ayrıca şey de yapamıyorum. Neydi? Hani videoyu durdurup tekrar başlatıp da birleştiremiyorum. Yani montaj yapamıyorum. O yüzden de sıkıntı oluyor. Ben full çekmek zorunda oluyorum. İşte hiç yanlışlık yapmamam gerekiyor. Bölüm arasında yapmam gerekiyor. İşte zaman alıcı işlerimi. Yani siz bana hiç şey vermiyorsunuz. Değer vermiyorsunuz. Bir de neden video gelmiyor? Ya birkaç video çektim ama yükleyemedim. Çünkü bilirsiniz işte oyunla program arasında hata oluştu. Sonra yüklemeye çalıştım. İşte diyor yüklenemiyor çünkü böyle böyle falan hatalar var diyor. Benim de canım sıkılıyor. Yeni video çekmeye çalışıyorum. Oynuyorum oynuyorum. Bir bakıyorum video çekiliyor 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 ama kapatılamıyor. Sonra video yüklenmiyor. Niye video gelmiyor? Of işte. Ve arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Çünkü izliyorsunuz yani. Bir karşılık verin yani. Evet, Barbar Kral. Ye barbar. Ve işte o inanılmaz sihirbaz kral. Ya da bir yani oyunda biraz geliştim. Ve ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum çünkü. Bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Size bir şeyler anlatayım. Bilmiyorum. İşte bayağıdır oynuyorum. Arkadaşlarımla oynuyorum okuldaki. Başka neler konuşabilirim ki yani? Şimdi askerleri bastım. Yani bugün iki video gelir büyük ihtimal. Diğeri de saldırı videosu olur. Genelde saldırı yapamam, onu da söyleyeyim. Saldırıları her zaman ben yapmayacağım. Abim yapabilir bazen. Onun videolarını da yükleyeceğim. Çünkü yani iyi oynayamıyorum bu kadar da. Sıkıntı çekiyorum ya. Askerlerin hepsini düz basıyorum ben. Birden hepsi gitmiş oluyor yani. Hoş olmuyor.
Sonra sesim az geliyor olabilir. Oyunun sesini de kapatabilirim ya da daha sesli konuşabilirim. Bunu ne denir ona? Profesyonel olarak yapmıyorum. Acı yani aklıma gelmedi o kelime işte. Ne denir? Amatör olarak yapıyorum ha. Amatör olarak yapıyorum. Yani para falan kazanmayı hiç düşünmüyorum. Yani sadece biraz böyle abonem olsun, video çekmiş olayım falan. Zaman harcarım hem falan gibisinden. Yaşımı ya da okulumu söylememi isterseniz yorumlarda yazın. Gelecek videoyu söyleyebilirim. Başka. En iyi şifacı basabiliyorum. Seviyem 50. Köy binam 7. seviye. Belediye binam yani. İşte burada bir kara iksir sondamız var ki son güncellemeyle geldi artık 7'lere de. Buradan bakalım hatta. Kaynak diyelim. Bakın. İnşa edilebiliyor. Daha fazla inşa edebilmek için belediye binası 8. seviye olmalı. O zaten bir kere oluyor sanırım. Ha, evet, direkt bu binadan daha fazla yapamazsın. 8. seviye. 10. seviye. 8, 10, tamam. <clears throat> Ya şu yazılar da bize kaybolmuyor çabuk. Evet, biraz gürültülü bir oyun. İsterseniz hani sesini de kısabilirim. Sesimi bastırıyorsa da ben yine de bir izleyeyim. Ama bunu yükleyeceğim. Mutlaka yükleyeceğim. Yani kötü de olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani kötü de olsa yüklememezlik falan yapmayacağım. Depolarım son seviye. Hepsi de... Ah, bu değil. Sen niye gelişmiyorsun? Ha, dur. 500 bin. Ne yaparız biz onunla? İşte duvarları geliştirebilirim. Duvarlarım kötü. Çoğu kişi de bana duvarlarını geliştir falan diyor. Biraz geliştirelim. Biraz da hem altında biriktirmeye çalışacağım. Yani duvarlarım daha iyi olsun diye. Sesim bayağı bastırılıyor olmalı herhalde. Tamam, bu kadarmış. <clears throat> Şimdilik bu kadar sanırım. Ama isterseniz hani hızlandırıp da yapabilirim. Bağlantı kopmuş. Tekrar deniyoruz. Tekrar koptu. O zaman görüşürüz arkadaşlar.